Mesela reklam ajansı kurmak bugün gerçekten sıfır sermaye ile başlanabilecek en doğru model.
Sol taraf.
Dönüyoruz değil mi buradan?
He? Şöyle.
Dönüyoruz. Hayır, buradan.
Hayır hayır aşkım.
Aşkım buradan dönüyoruz. İyi misin?
Aşkım ama şuraya gireceğiz ya karşı kanala.
Tamam da aşkım dönmedik ki. Döndük mü?
Biz bitirdik o U'yu.
Bitirdik mi oyu?
Evet.
Aşkım emin misin ya? Hayır.
Evet aşkım. Bizim otel bak şurası.
Eminsin yani. E bak böyle geldik.
Tamam. Sen ka- çevrene bak da. Tamam. Oraya girmeyeceksin.
İşte bak diyorum sana.
Hayır hayır ama şöyle gideceksin aşkım.
Hayır, geri dönmeyeceğim bir tanem bebeğim benim.
Aşkım geri değil. Bot ofisi ora. Bot ofisi ora.
Bak şimdi böyle geldik. Böyle döndük, böyle döndük, böyle girip böyle döneceğiz.
Hı hı. Hı. Evet. Ama şuraya girmeyeceksin. Orası bak çıkmaz sokak. Sen o kıyıya yaklaş da. Bir sonrakinden döneceğiz.
Aşkım yanlış gidiyoruz ya.
Hayır yanlış gitmiyoruz.
Tam sinirlenme, bana anlat o zaman.
Hayır. Gitmiyoruz tamam. Bak hayır.
Kapatır mısın kamerayı kaydı? Şimdi arkadaşlar ufak bir bot kiraladık.
Burada.
Arkamda zaten görebilirsiniz. Kopenhag'daki kanalları gezdirirken niye taşınmak istedik konusunu anlatayım. Ben biliyorsunuz iki bin on yedi yıllarından beri e-ticaretle uğraşıyorum. Ondan daha önceden beri girişimcilikle uğraşıyordum zaten hep. İşte farklı YouTube kanalları, inceleme kanalları vesaire falan böyle birçok şey denemiştim. Ben bu arada bin dokuz yüz doksan yedi doğumluyum. Yani şu an yirmi altı yaşındayım. Ve yaklaşık işte on dokuz yirmi yaşından beri de ticaretle uğraşıyorum. Yani girişimcilik yapıyorum. O zamanlardan beri İşte ben sürekli insanlara, yani bir güven puanı insanlarda toplamda yüz ise ben her insana yüz güven puanıyla başlarım. Ama işte bugüne kadar Türkiye'de ben her şeyi tam anlamıyla doğru yapmaya çalışmama rağmen işte sürekli salak, gerizekalı damgası yedim. Biliyorsunuz yani Türkiye'de insanlar vergilerini tam ödeyince salak konumuna giriyorlar. Ya da ne bileyim işte maaşları tam yatırırsanız size diğer arkadaşlarınız ya salak mısın Raif, tabii ki o kadar yüksek vergi ödersin. Çünkü işte bizim gibi naylon fatura kesmiyorsun vesaire derler. Biz işte bütün bu mevzulardan mütevellit, ya biz hiç o yola, o topa girmek istemedik. İstemediğimiz için hep kaybeden taraf biraz biz olduk gibi düşünün. Ondan sonra ki ya bizim Türkiye ile bağlantımız ne ki biz bu kadar bunu üzülüyoruz ya da ne bileyim problem yaşıyoruz vesaire. Biz dedik ki gidelim gezelim. Neyse hem dedik aklımıza göre güzel bir yer bulursak dedik. Kafana eğ ya da çarpmazsın ya. Kafamıza göre güzel yer bulursak dedik. Orada da yaşarız. Neyse zaten pasaportumuzda da bir problem yok. Yani bordo ama hani Schengen'imiz var. Ya da istersek Karayipler'den direkt çıkarabilme durumumuz var zaten. O yüzden herhangi bir problem yok. İstediğimiz yerde de yaşarız dedik. Ama arkadaşlar biz gezdik yani her yeri. Yaşayacak bir yer bulamadık. En son yine yaşadığım bazı Türkiye'de gördüğüm hatalı durumlardan mütevellit gerçekten çok sıkıldım ve Ece'ye dedim ki Ece dedim yeter yani. Yaz dedim Google'a en yaşanılabilir şehir, gidelim. Birinci sırada Kopenhag vardı, geldik yani bu kadar.
Biraz işte bizi bu Türkiye'deki sistem, düzen, dayıcılık, amcacılık, sürekli tanıdığının birisinin, tanıdığın birisinin olmak zorunda olması gibi durumlar bizi çok yordu. Yani mesela biz startup'ız, girişimciyiz. Mesela diyoruz ki Türkiye'ye çok yeni şeyler getiriyoruz. Yeni teknolojiler de üretebiliyoruz. Biz dedik mesela şeye girelim. Neydi o? Teknokentler var ya üniversitede. İşte orada K D V vergilendirme falan kolay. Oraya girelim. Bir gidiyoruz. Hava parası almamız lazım diyorlar. Bilmem kaç milyon lira. Niye? E sizin bir yılda daha fazla karınız olacak. E kardeşim ben buraya kar mantığıyla girmiyorum ki. Ben startup olduğum için, ülkeyi kalkındıracak şeyler ürettiğim için giriyorum. Bu arada kuğularla gidiyoruz. Aşkım ezmeyiz onları. Kaçar, kaçar onlar. Aşkım doğru gidiyorum, korkma. Bak kazları geçtik. Bak o da kenara kaydı zaten. Ondan sonra işte ya her yerde böyle bir tanıdığınız olması lazım. Bir yere torpil için para vermeniz, haraç vermeniz, hava parası ödemeniz lazım. Yani bir şeyi gerçekten layığıyla tam böyle istediğiniz gibi yapamıyorsunuz. Bunlar beni gerçekten kaç yıldır, yani on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, altı yıldır yani. altı yıldır beni acayip yordu. Yani yüz binlerce lira, belki milyonlarca lira boşa gitti param. O yüzden artık yani ümit, ümitsizim yani bu konuda. Ama buraya geldik. Çok yaşanılabilir değil ama en azından burada yaşamaksak da yılın yarısını rahatlıkla böyle gezerek, takılarak halledebiliriz yani geçirebiliriz diye düşündük. Durumlar böyle. Zaten vergilendirme olarak Türkiye'ye artık hiçbir bağlılığım kalmayacak. Bir şirketim vardı, onu da tasfiye edeceğim. Komple belki Amerika'daki şirketimin şubesini buraya açarım. Bunları da bu arada size anlatırım. İsviçre'ye gideceğim işte. Bir de İsviçre'de bir hesap açarım. Genel planlarım bunlar. Kopenhag'da hesap açmıyorlar. Danimarka'da hesap açamıyorsunuz arkadaşlar. Danimarka vatandaşı olmanız lazım. Ama tabii İsviçre'de böyle bir durum yok. Direkt offshore bir hesap açabiliyorsunuz. Bir tek size ilk gönderimde paranın kaynağını soruyorlar. E benim de zaten Amerika'da şirketim var. Direkt oradaki legal vergisi ödenen param. İsviçre'deki hesabıma yattığında ilk gönderimden sonra problem yok. Size şimdi bundan sonra e, bu kanal turunu falan tamamlayıp otele gittiğimizde genel çalışma rutinimi böyle gezerken nasıl ayarlıyorum onu göstereyim. Bir de bir soru cevap yapayım. Hatta şimdi storiesini çekeyim. Aa, Bülent Ersoy mu ölmüş? Aa yok, arabasını teslim etmiş.
<laughs> Niye?
Önemli bir değer yani. Evet. Yok, dalga geçmiyorum gerçekten. Arkadaşlar selamlar. Şu anda Kopenhag'dayım. Bot kullanıyorum. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi soru cevap çekimi, yani aslında v-log çekiyorum. Hem genel olarak yaşama gibi durumlar vesaire nasıl, hem de ne bileyim yani ne merak ediyorsun? Bu vlogun içinde hangi soruları cevaplayayım? YouTube'da görmek istediğiniz soru ve cevaplarını buraya yazın. Evet arkadaşlar, ben de soruları alayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz.
Birincisi, mesela sence Kopenhag temizlik açısından nasıl bir yer?
Temizlik açısından Kopenhag'a on üzerinden üç veriyorum.
Ama bu sana göre çünkü aslında temiz bir şehir ama biraz böcekler var.
Bana göre pis. Vallahi arkadaşlar ben temiz bir insanım. Yani dağınığım ama temiz bir insanım. Yani yaşadığım evde de her gün mutlaka bir abla gelsin temizlesin, toparlasın isterim. Böcek istemem. Yaşadığım sokaklarda örümcek ağı görmekten hoşlanmam. O yüzden bütün bu durumları bir araya koyunca bence on üzerinden üç.
Ama herkes bu arada inanılmaz mutlu. Şu kanal yemin ederim boklu. Haliç'in on yıl önceki hali gibi düşünün. yirmi yıl önceki kokusunu hatırlayın. Öyle bir yer. Ama çocuklar burada yüzüyor. İnsanlar acayip mutlu. Böyle buranın daha böyle en uç kısmı, biten kısmı, artık orada akış yok ya. Orayı iyice bataklık gibi olmuş. Çevresinde böyle minik minik bok sinekleri var ve bütün herkes inanılmaz mutlu. Çevresinden böyle koşu yapıyor. Herkesin ağzına burnuna en az yüz yüz elli sinek giriyor günde. İğrenç yani. İnsanlar da bundan acayip mutlu. Devam.
Benim mesela bu şehirle alakalı en gözüme çarpan şey geri dönüşüme çok fazla önem verdikleri oldu. Mesela hiç şu ana kadar bazı T K V kahveciler dışında plastik kullanımı görmedik. Zaten çöpler yediye ayrılıyor vesaire vesaire. Bu konu hakkındaki düşüncelerin neler?
Valla başka dertleri yok.
Sence bunu uyum sağlayabilir mi?
Yani ben uyum sağlarım ama arkadaşlar yani geri dönüşüme bu kadar, ya ona bakarsan bu çocuk yani buradaki insanlar da en yani giriş kattaki dükkanda bile inanılmaz klima kullanıyorlar. Yani bu bir kültür olmuş burada. Çok ben çevrecilikten kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. O zaman klima da kullanma.
<laughs> Ya.
Ama şöyle, şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ekonomik olarak işte mesela bak burada terör yok. Tamam mı? Terör ne bilmiyorlar. Ekonomik olarak problem yaşamak ne bilmiyorlar. Alım gücünün düşmesi ne bilmiyorlar. Enflasyonu bilmiyorlar. Siyasal problemleri bilmiyorlar. E bunlar tabii ki ne bilecekler? İşte dünya nasıl? Global ısınma ne oluyor? Nereye gidiyor küresel ısınma? Bunlara bakacaklar. Başka ne yapacaklar? O yüzden tabii ki geri dönüşüme önem veriyorlar. Bize de saygı duymak düşer yani. Biz de uyuyoruz.
Yine bir bilgi. Elektrikli araçlarda vergi sıfırmış ama benzinli araçlarda vergi bir buçuk muydu?
Evet. bir nokta sekiz. Yani biz üç ödüyoruz ya hani bir araba alıyoruz üç tane şey yani. Bir araba almak yerine toplamda üç araba alıyoruz da bunlar da bir araba almak yerine toplamda bir nokta sekiz araba alıyorlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Vergi oranları bize çok benziyor.
Bu arada yüzde yirmi beş yani ben.
Danimarkalıların yüzde elli, hayır yani toplam vergileri yüzde elli. Yani atıyorum şirket kurdunuz burada. beş yüz bin dolar kar ettiniz. iki yüz elli bin doları vergi. Vergi konusunda hani Türkiye ile yarışır pozisyonda ama şunu söyleyeceğim. Burada verginin karşılığını aldığın için problem yok. Yani verilen vergiden herkes mutlu. Çünkü özel okul diye bir kavram yok. Kimse öyle şeyler bilmiyor. Yani en fakir de en zengin de bisiklete biniyor. Buradaki eski püskü evlerde oturuyor. Eski püskü dediğim tarihi eser. Neyse.
<laughs>
Ondan sonra hizmetini çok iyi alıyor. Yani devlet de gerçekten herkese çok iyi bakıyor. O yüzden herhangi bir problem yok. Vergiden herkes mutlu. Sadece şunu söyleyeceğim burada. Hani gel, gelip de burada startup'ımı kurayım, şirketimi kurayım falan. Ya onlar biraz hikaye arkadaşlar. Ya o, o saçma olur. Ya en azından devlet teşvik ediyor işte senin doğru olana. Elektrikli arabalarda vergi hala yüzde sıfır tutuyor. Gerçi Türkiye de teşvik ediyor çünkü her an vergi dilimini yükseltebilirim diye elektrikli <laughs> arabaların, elektrikli araba almak, almayı ucundan kıyısından düşünen herkes zaten elektrikli araba aldı. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Yeme içme sektörü anlamında hem fiyat Hem de Türk damak zevkine uygun.
Arkadaşlar fiyatlar yüksek. Fiyatlar yüksek.
Mesela bu sabah iki kruvasan, bir sandviç, iki kahveye yaklaşık üç yüz kron.
He? Kruvasan yedik. üç yüz kron ödedik. üç yüz kron ne kadar yapıyor? Yani bin iki yüz, bin, bin yüz lira falan ödedik. Ama bir şey diyeceğim.
Evet, çok
E, şöyle tabii T L'ye çevirmek saçma ama Türkiye'de de bu kalibrede bir yerde yeseydik bin iki yüz lira verecektik aşkım. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim.
kadar verdim.
Avrupa'daki güzel yerlerin yeme içme fiyatlarıyla Türkiye'deki güzel yerlerin yeme içme fiyatları aynı. Yani mesela ben burada bir hesaba iki üç bin lira ödeyince hiç garipsemiyorum. Çünkü bence çok normal, yanlış mı? Mesela oturduğumuz yer kötü bir yer değildi.
Ya toplam e, toplam hesaptan da e, bir benzetme yapmak yanlış.
Kaliteli bir yerde.
Mesela bugün yediğimiz biraz daha zincir bir kahveciydi. Orada kruvasan yirmi beş e, krondu.
Krondu.
Ama mesela daha böyle içi dolgulu ve güzel kruvasancılarda kruvasanlar elli altmış kron.
Ya elli altmış kron ama bugün git mesela bizim gittiğimiz pastane neydi İstanbul'da? Bizim eve giderken Kandili Pastanesi yani.
Kandilli.
Mesela o kalibrede yerlerde altmış yetmiş kron. E, o kalibrede İstanbul'daki yerde de aynı para. Yani o yüzden ben çok garipsemiyorum. Benim için fiyatlar normal yani. Bir de yani sonuç olarak biz turist gibi yaşamıyoruz. Yani turist gibi yaşamıyoruz derken hani böyle bir hani öğrenci olarak buraya gelip de en ucuzunu arıyoruz falan gibi bir durum yok yani. Biz güzel yerlerde yemek için bir yerler arıyoruz.
Evet.
Yani burada gelip de fiyatlar konusunda bence yorum yapmak çok bize düşmez. Çünkü bizi dinleyecek, yani YouTube'dan ben izleyeyim fiyatlar neymiş diye araştıracak kişiler hani genelde biraz fiyatlara dikkat edecek turistler.
Evet.
Biz hiç mesela öyle bir araştırmaya girmedik. Fiyatlara dikkat etmeyecek turist de zaten fiyatları merak etmiyor açıkçası. Ama evet yani yirmi beş krona da kruvasan var, altmış krona da yetmiş krona da var. Her yer iyi iyi kötüsüne göre devam ediyor.
Peki, e, mesela Kopenhag'a geldiniz, yapmadan gitmeyin diyeceğin şeyler neler?
<laughs> Ben Kopenhag'a bir daha gelecek bir sebep bilmiyorum ama yani Airbnb evi tutmayın.
<laughs>
Temiz otellerde kalmaya çalışın. E, soğuk buralar genelde. Hazırlıklı olun. Ay, buranın en iyi özelliği ne biliyor musun? Soğuk suyu. Ben sabahları soğuk duş alıyorum ya. Arkadaşlar ben normalde bir yıla yakın zamandır hiç, yani duşa girdiğimde hiç en soğuk taraf harici başka bir şeyle yıkanmadım. Yani hep en soğuğa çeviririm, öyle yıkanırım. Ama beş gündür burada inanılmaz zorlanıyorum. Çünkü şeydi yani İstanbul'da ben serin suyla duş alıyormuşum. Soğuk suyla değil. Bildiğiniz var ya şey yani, e, yani neredeyse sıfır derece su. Öyle söyleyeyim. Hatta yani eksi derece ama akıyor. O kadar. Hiç abartmıyorum. Sıfır abartı. Aşkım biz böyle gidiyoruz ama doğru gidiyoruz değil mi?
Doğru gidiyoruz. Evet.
Geçmedik yani.
Ben bakıyorum.
Zaten geçemeyiz ki istesek de.
Aynen, bunlar U şeklindeler.
Aynen.
Bu arada bu deneyim hakkında ne diyorsun? Bence gelen herkes, herkes hatta biz şu an iki kişiyiz.
Bu deneyimi çok beğendim.
sekiz kişiye kadar alıyor.
Evet.
Hem de elektrikli bir tekne.
Evet.
sekiz kişiye kadar alıyor. Bence eğer böyle bir arkadaş grubu olarak geliyorlarsa çok daha eğlenceli.
Kopenhag'da bunu yapsınlar.
Ortada bir masa var ve kenarlarında yani teknenin hızı da çok yavaş olduğu için burada rahat rahat yemeğini yiyip kahveni içip sohbet de edebiliriz.
Bak deniz aktiviteleri bak, yani bu gibi ne bileyim bak burası bir nehir sonuç olarak değil mi yani kanal aslında. İşte Dubai'de deniz vardı falan. Yani gittiğimiz limanı olan, nehri olan, böyle kanalı olan her yerde burayla alakalı yani burayla alakalı ticari bir turistik aktivite var. Bence kesinlikle İstanbul'da da olması lazım ama niye yok? Mesela İstanbul'da kesinlikle turistlere jet ski şeyi falan gelmesi lazım. Şimdi en çok soru nereden başlayacağımı bilmiyorum, ne yapacağım, yalnızım. Courself'in sitesine gidin. Courself'in sitesinde şu anda bir sürü ücretsiz eğitim var. Shopify Dropshipping eğitimini izleyin. Bu eğitimle beraber ne öğreneceksiniz? Dışarıda gidip para verip alamayacağınız kalitede bir eğitim göreceksiniz. Çünkü biraz araştırırsanız göreceksiniz ki bu eğitim Shopify'ın Türkiye'de kendisinin de desteklediği beraber Shopify ile beraber hazırlanmış bir eğitim. Bugün Türkiye'de başlanabilecek en kolay, küçük yaştaki arkadaşlar için özellikle en hızlı gelir kaynağı, gelir modeli S M M A yani reklam ajansı kurma, sosyal medya agency. Burada da arkadaşlar yine bizim çok kapsamlı bir eğitimimiz var. Eğitimin tamamını Anıl hazırladı. Anıl zaten Türkiye'de bugün bireysel olarak en çok reklam bütçesi yöneten insanlardan bir tanesi. Adam çocuk tek başına Facebook partneri olacak kadar reklam bütçesi yönetiyor. Bence nereden başlayacağını bilmeyen herkes önce Courself'e gitmeli, ana sayfayı detaylıca incelemeli, ücretsiz eğitimler bölümüne gidip bir vakit harcamalı. Sen önce araştırmak, öğrenmek istediğin şeyler için vakit harcamayı reddediyorsun. Bunu göze alamıyorsun. Daha çok vaktini ortaya koymayı, paranı ortaya koymayı, hayatını ortaya koymayı, bunları nasıl risk edeceksin? Bunları nasıl ortaya koyacaksın? Onu anlamıyorum. O yüzden önce en basitinden başla, boş vaktini bu ücretsiz eğitimlerle doldur, anla, öğren. Zaten ne yapacağın orada detaylıca var. Bir daha da bu soruları sormayacaksın bana, emin ol. Bir daha da bu soruları sorma kıvamına sakın gelme. Courself Başla ve Başar programı yayına girdi arkadaşlar. Yerinizde olsam hemen siteye gider, öne çıkan özelliklerini detaylıca incelerdim. Çünkü Courself öğrencilerine artık detaylı bir Başla ve Başar programı Notion sayfası veriliyor. Ödemelerini Courself öğrencileri ertesi gün alıyor ve çok önemli, haftada üç gün artık canlı yayın var. Bu canlı yayının kayıtları da Courself eğitimine ekleniyor. Peki bunun yanında ne gibi öne çıkan özellikler var? İşte bu Courself Başla ve Başar programında ileri seviye dijital pazarlama, ileri seviye Shopify Dropshipping, e-ticaret, S M M A dijital reklam ajansı gibi on dört farklı eğitim modülü var ve bunlarla beraber Grandmaster planı uyduğunuzda bir yıl içinde hayatınızı yüz seksen derece çevireceksiniz, değiştireceksiniz ve dönüştüreceksiniz. Artık döviz kazanan, konumdan bağımsız, hayatını her şeyiyle hayalindeki gibi yaşayan bir girişimci haline geleceksiniz. Siz de Courself'e katılın ve hayatınızın nasıl değiştiğini görün. Tek yapmanız gereken günde birkaç saat ayırmak.